Bak ne diyor? iki yüz metre sonra sağdan katılım varmış. Onu da dikkat edeceğiz. Kaçıncı vitesteyiz? üç. Elimizden bakacağız değil mi? Aynen. Evet. Yüzü, evet, yüzünü çevirme. Sadece elinden bakacaksın. Şimdi H G S gişelerinden geçeceğiz. Evet. Hadi bakalım şimdi. Ortalardan bir yerden. Tam bizimkisi önümüze boş.
Sinyal verecek miyim hocam?
Yok, hiç gerek yok. Sadece vitesini bir ikiye indir. Çünkü buradan artık yavaş geçmek zorundayız. Evet. Aferin. Çünkü bak ne diyorsun? otuza geç diyor değil mi? Devam et. Hiç kesme gazını ama yumuşak yumuşak. Heh. Tamam. Bu ayar gayet iyidir. Evet. Evet, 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 evet. Geçtik. Gördü bizi. Tamam. Güle güle dedi. Hadi bakalım biz de gidiyoruz artık. Ver gazını. Evet, buradan sola sinyal ver. H G S çıkışından sola doğru geçelim biz.
Ha, sola değil mi hocam?
Evet, evet, sola.
Sağ sol karıştı.
Hayır, hayır. Evet, karışmasın o sollar sağlar. Evet. Tamam, geçtin. Tamam, ver şimdi gazını artık, yüklen. Sinyalini kapatabilirsin. Devam, devam, devam.